İmkansız.
Dönüp bitti ya. He?
Olamaz Galatasaray'ın başkanı abi. Onu yapmazlar ya. Ona gelinceye kadar.
Welcome to Al Mazrah. Exploring, looting, and
Evet.
Aha.
securing intel will open access to missions and targets.
Hadi bakalım.
Bak gidelim şu sağdakileri öldürelim.
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Gidelim abi. Bina mina uğraş. Bina falan uğraşmayalım yemin ediyorum.
Ne yapıyoruz?
Saldırı.
Aa, araba da var.
Ölelim hemen. Peki.
Araba da var. Vallahi araba da var.
Ölelim. <clears throat> Çabuk çıkalım yatalım abi işte. <laughs>
Uykum geldi zaten. Hadi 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 hadi.
Aynen.
Hadi.
Ya ben de üstüne çıktım bari de hani çabuk öleyim.
Görüntü görürseniz haber verin. Var mı görüntü? Yok. Yok. Buradalar.
Burada.
Atla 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 atla.
Nerede ya?
Biri öldü, koşun peşlerinden.
Lan üsttekini yatırdık ya.
Peş peş peş, hadi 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 hadi.
Ölmedi ya.
Yürü yürü yürü.
Yatırdım, arabanın üstünde kaldı ya.
Ahmet gel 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 Ahmet Ahmet arkaya dön arkaya.
Ahmet öldürdüğün nerede?
Ne bileyim abi. Bakamadım ki.
Got a hit on a heavily armored target, but the weapon.
İkinciyi de yatırdık dedim.
Biri daha düştü.
Ya hanginiz iniyor ya?
Ultra One, this is actual.
Yukarı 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 yukarı.
Yukarı mı çıktılar?
Intel shows the warlord Al Nar, named Pyro, is active in your
Nereden çıkıyor la? Ulan
İçeri içeri.
area.
Biz şeylerden.
He's got a bounty on his head if you
Buradan girmiş
Gelin gelin
want it.
içeri.
kablodan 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 çıkın.
kablodan.
Kablodan çıkın. Evet evet.
Oğlum çıktı adamlar ama ya.
Abicim asansörle çıksa bile olmaz. Gelin kablodan.
Öleceğiz ya. Senin yüzünden öleceğiz ya.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ölmeyeceksin kardeşim ben. Burada kimse yok ki oğlum.
Göstermiyor ya.
Ha geldiler.
Göstermiyor. Nerede?
Ben açtım kapıyı.
Yok yok, arkadaşlarına gidiyorlar.
Yok aşağıda çatışıyorlar.
Arkadaşlarına gidiyorlar herhalde. Arkadaş nerede?
Burada burada kabloda adam. Gördüm adamı.
Geliyor mu kablodan?
Düşürdüm. Öldürdüm.
Üçüncü. Bu kadar mıydı?
Henüz göremedim. Burada burada.
Altımızda.
Burada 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 burada. Altta burada bir yerde.
Gördün mü? Gördüm.
Yok abi.
Nerede?
Gördüm.
Gördünüz mü? İşaretle işaretle.
Binada mı?
Baba işaret.
Hoş. İşaretledi ya.
Suya atladı.
Tamam biliyorum onu. İşaretle işaretle.
Karşıya çıkacaktır abi.
Ahmet görürsen işaret yap.
Ultra One, activity has increased in the area.
Tamam abi.
Keep your eyes open.
Sudan görmen lazım.
Yok abi.
Görmüyorum abi. Yok abi, ben de görmüyorum şu an.
Termini açtım, yok.
Aa, skubası varmış gitti.
Yok abi, gözükmüyor.
Komlar.
Karşıya geçtim.
Başaran çok gitme bence istersen. Gel abi geri. Böyle kovalarken çünkü ondan sonra ölüyorsun.
Tamam dostum. Sakin.
Helikopter geldi.
O kom gibi ya.
Kom kom. Bakayım.
Ahmet sen yukarıdakini lootla, ben aşağıdakini lootluyorum.
Kom.
Tamam. Ben hiçbir şey yapmıyorum ama ben etrafa bakınıyorum.
Aşağıdakilerde çelik yelek, melik yelek ne varsa alın abi. <clears throat>
Oğlum
Yukarıdaki nerede öldü bilmiyorum ki.
bu adamın çantası bile yok lan. Niye böyle olmuş? Allah Allah.
Aşağıda da biri var.
Bu adamın hiçbir şey yok. Aşağıda bir kişi daha mı var? Ha. İçeride mi binanın?
Dışarıda.
Hayır, halatın olduğu yerde.
Tamam, birini halatta vurdum.
Halat. Konuşma var.
O zaman burada bir yerdedir. Bak bu şey burada. Çelik yeleğini falan alıyorum bu adamın.
Al abi.
İyi silahları var, onu da alıyorum.
Koşan kim? Ahmet sen koşuyor musun?
Nerede?
Sen koşuyor musun binada?
Hayır.
Abi binanın orada biri koşuyor.
Ben ha evet.
Ha tamam o zaman tamam.
Şu benim. Şu gürültüyü çıkaran şu an.
Tamam tamam.
Ultra One, a squad.
Buradalar, burada, buradalar.
Ultra One, an
Dedim abi.
Ya
operator is
İşaret ver.
sizin yapacağınız işin içine
requesting medical near your location.
Bak şimdi.
sıçayım ya.
Nerede nerede?
Abi binanın yanında işte ya. Adamlar gelmişler, lootluyorlar beni, ellerinde hiçbir silah yok. Sayın dışarıda. Tamam ki.
Abi kaydım da görmüş beni. Portal atmış herhalde. Direkt çıktım kapıda beni bekliyordu.
Ahmet köşede silah bile yok herifin. Diğerinin silahı yok. Ahmet diğerinin silahı yok.
Bir kişi daha var.
Diğerinin silahı yok yukarıda. Kaçıyor. Ahmet kaçıyor.
O değil o değil Ahmet. Kaldır birini.
Yukarıda mı?
Yukarıda. Evet evet kaçıyor şu an.
Kaçsın abi, bırak.
Bak orada orada orada.
Mediğin var değil mi sen? Çabuk al.
Hayır hayır Ahmet önünde önünde önünde. Önünde önünde. Heh, oranın altında. Heh.
Vur. Çok iyisin.
Tamam yukarı çık kaldır şimdi.
Medik var değil mi sende?
Tam adamı lootlarken vurdu beni ya.
Başka bir takım ama değil mi? Bunlar değil.
Evet başka takılmış evet. Ama şimdi diğeri işte kalkar diye şey yapıyor.
Hmm. Ahmet sen altta alt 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 atla.
Saim neredesin? Saim neredesin?
Sol. Bravo Ahmet.
Evet.
Bravo evet.
Ya oğlum ne ara hemen çantam mantam almışlar şerefsizler ya.
O diğer adam, ben yukarı çıkıyorum. Diğer adama bakacağım. Ben o arkadakine bakamadım başına.
Oğlum. Diğer vurduğun nerede?
O şurada.
Ha burada tamam.
O arkadakine bakamadım. Çünkü neden?
<clears throat>
O M16 şunu.
Var mı güzel bir şey?
M16 aldım 5 yıldızlı.
Oğlum o tek atıyor ya.
Olsun, yoklukta iyidir ama hiçbir şey yok elimde.
Oğlum sniper'ım vardı benim. Hangisi almış o sniper'ı ya?
Bunda yok sniper.
Buradaki adamın üzerindeki işaret kayboldu gençler. Burada adam ölmüştü.
Ne bileyim ben.
Abi
Şu bizim kaçırdığımız adam nerede? Ben onu merak ediyorum.
Çıktılar böyle ya.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ya abi benim sniper'ım nerede ya?
bu işaretlediğiniz ne? Kırmızı.
Ben işaretlemedim.
Yo yo onlar kom onlar. Şunları diyorsun.
Bende iki tane çelik yelek var.
Ha.
Bir tanesi özel. İsteyene verebilirim.
Üçlü mü?
Benim Melik var abi.
Üçlü.
Ben geliyorum abi.
Şeyi söyleyeceğim size.
Ya alabiliyorsan getir. Yoksa geleyim.
Yo bende var zaten de şey benim sniper'ımı kim aldı benim?
Tamam.
MU310.
Abi yok, bende sniper yok.
Bende Victus var.
Benim
Tamam
MR200.
kendi sniper'ım var çünkü bende de.
buldum tamam. Buldum abi buldum tamam. Problem yok.
Abi şuradan bir ateş giriyor ama hep şu taraftan. Uçuşup duruyor havada.
Her an binaya birileri çıkabilir abi.
Yukarıda mısınız?
Evet.
SV 207'de.
Geliyor.
Bak oraya helikopter de indi. Bak şu kubbenin olduğu yerde hani bizim gittiğimiz,
Nerede sayın?
Hmm.
lootlandığımız.
Sayın koşmada gözükmeyen adam var. Onun çelik yeleği bende. Atıyorum bunu.
Biri vurdu beni. Kötü vurdu.
Binadandır abi.
Yok NV 306.
Eyvallah abi.
Hı. Binaya bakın abi.
NV 306'dan vurdu.
NV 306. Ha.
Şeyden mi vurdu?
Dağdan. Kulede çıkmıştır. Kuleye bak. Yo. Görmüyorum.
Bende dürbün yok abi. Göremiyorum ki.
Gördüm.
İşaret sen.
Geliyorlar araçla.
Kaç kişiler?
O kadar uzaktan vuramaz beni.
3. Geliyor abi araç.
Hmm.
Tamam gelsin de o ayrı. Bu vuran ayrı bence.
Bunlar da.
Beni o
<clears throat> Onlara güzel bir sürprizim var.
şu bomb drone alın. Ben kullanamıyorum zaten.
Nerede abi adamlar? Neredeler? Bak şeye gidiyorlar.
Abi şeyin altındalar.
Şunun üstüne çıkıyorlar. Bunun üstüne çıkmaya çalışıyorlar.
Abi şu bomb drone alsayım sen kullanabiliyorsun.
Abi yok, ben de kullanamıyorum da. Alayım.
Evet bak buradalar. Buradalar. Burada. Tepeye çıkmışlar böyle.
Hmm.
Yetişmez. Arkada araba var. İsterseniz gidelim ya.
Abi onlar gidersek ölürüz çünkü onlar yukarıda kalıyor.
Evet. Evet biz altta.
Tamam arabayla üstüne çıkacağım işte. Arabayla oğlum üstüne çıkacağız oğlum.
Bak gitti bu.
<clears throat> Hadi gelin gelin abi gelin.
Gitti bu dangalak.
Gelin abi gelin. Atın aşağı.
Saim.
Geliyorum abi. Ters tarafa atlamışsınız ya.
Öleceğiz gene.
Gelin abiler. Panik yapmayın.
Bende yedek yelek yok ha. Sizde nasıl bilmiyorum da.
Bende de aynı.
Ne?
Armor.
Yedek yeleğimiz yok.
Armor. Armor yok abi.
Zaten abi zaten iş oraya kalmayacak bence yok.
Yaparız yaparız.
Bence de.
Arabadan atlamayı unutmayın. Tamam mı?
Atlıyoruz mu?
One enemy threat is low in the area.
Bunlar yok burada.
Gördüm gördüm. Burada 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 görüyorum ben.
Atla de.
Tam 12 öndeler burada.
Seeing enemy operators near your location.
Aldım bir tanesini.
Diğeri. Altında Ahmet.
Hı.
Ahmet altında.
Tamam. Bulacağız.
Burada.
All Ultra, be advised, killing operators
Atlıyorum.
Ahmet arkada sniper var.
target.
Ahmet. Yeah, Northeast 146. Northeast 146. Bu dağda. Şuralarda.
Geliyorum.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical. Ultra One, be advised, a squad of operators
Beyler bende mermi bitti.
Tamam dostum, adamları vurduk ya, onlardan alabilirsin.
is near your location.
Abi o sniper'ı ne yapacağız?
Nerede o sniper?
Hangi sniper?
Pusulanan yerini söyle bana.
Abi North East arka dağ. Dağın arkası. Ben düşeceğim. Geldi oğlum adam üstümde ya. Ya adam üstümde, siz ne yapıyorsunuz abi?
Abi dağın arkası diyorsun.
Nereye gitti?
Koşuyoruz oraya doğru sahibim.
Atlamış abi. Atlamış abi. Ne yapayım? Kovalıyor beni.
Tamam da işte ne yapalım? Biz de oraya doğru gidiyoruz.
Tekrar üstümüze çıktı adam yalnız.
Tamam, ben oraya doğru gidiyorum işte. Üstümüze doğru gitmeye çalışıyorum.
Bomb drone is armed.
Ahmet, ben sağ taraftayım. Görüntü var mı?
Bomb drone kaldırdım.
Ahmet, görüntü var mı?
Yok.
Burada burada.
Nerede? Tamam. Patlat abi üstüme. Hani abi?
Yatırdım.
Nerede?
Oğlum lan Allah'ım yarabbim ya. Hem işaretledim hem yatırdım, daha nerede diyor ya.
Tamam. Bitti o iş.
La oğlum bana yardım edin. Komlar beni, şeyler kovalıyor beni.
Oğlum adam ölmüyor lan bir türlü.
One, you got hostile reinforcements incoming.
Oo, tamam.
Allah! Mermim yok, koşuyor.
Tamam gel sen buraya.
Allah. Abi şu hunt.
Beyler tertemiz oldu.
Evet güzel öldürdü.
Kim kovalıyor bizi abi?
Abi şey ya hunt açıldı ya şey komlar.
Ha, yalnız benim de yok şeyim, cephanem.
Kom hunt. Mer mer mer.
Mermim, hiçbir şeyim kalmadı.
Hiçbir şey yok abi. Toplayabiliyorsunuz, toplayın şunlardan. Aa, medik yelek varmış. Bunu da aldım. Yalnız bunlar hala işaret yollama.
Oo! Kim nereden vurdu?
Abi bende silah olmadığı sürece hiçbir şey yapamam şu an.
Doğru bilen. Bende de yok.
Beyler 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 oyalanmayın.
Yani yürü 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 yürü.
Biri çok kötü çaktı.
Beyler
Nereden olduğunu
Attım mermiye.
aşağıda araba var.
anlayamadım.
Araba var aşağıda. Gelin.
Mermi attım, mermi attım.
Bende yok abi mermi falan. Hadi. Abiler vuruyorlar. Yukarıdan vuruyorlar. Yukarıdan. Yukarıdalar abi.
Gördüm. Üstümüzde adamlar.
Evet, evet, üstümüzdeler. Evet. Üstümüzdeler gençler.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Evet abi.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ya Allah belanı versin ya.
Düşürdüler.
Abi komlar o kadar pis vuruyor ki beni yani.
Evet.
Bu adamlar herkesi kaldırır. Time yukarı yukarı. Time. Adanın etrafından yukarı. Yalnız benim hiç cephanem kalmadı gençler. Tamam, bir tek bunda 60 kurşun var. Çıkıyorsunuz değil mi yukarıya? Arkadaşını
Çıkıyoruz abi.
Çıkmaya çalışıyorum.
kaldırmaya gidecekler. Bir şey söyleyeceğim. Cephane kimsede var mı?
Attım abi.
Var biraz bir şeyler. Geleceğim yanına.
Ben size doğru geliyorum abi.
Burada.
Ha bende bir şey yok. Bende bir şey yok.
Tamam.
At.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Sniper'ım abi.
Buradalar abi, geliyor musun yardıma? Aynı köşede.
Geldim.
Hem taşın orada.
Geliyorum abi.
Bak.
Tamam abi geldim.
Dibinde mi? Tamam.
Evet evet. Orada. Atladı aşağı.
Tamam abi kaldırıyorum.
Hop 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 hop. Sniper var. Yelek yok. Yelek yok.
Şimdi fazla yaklaşmayın o zaman.
Abi biri dolanmaya çalışıyor arkamızdan, altımızdan. Soldan. Ahmet şu tarafa dikkat.
Sağda mı? Sağdan mı?
Alt, bu tarafa at.
Tamam ben ona gidiyorum.
Evet evet.
Ben ona gidiyorum.
Oraya atladı çünkü biri.
Gördüm.
Gördüm ben de. Vurdum. Atladı o da. Koş Ahmet.
Gördüm atladı. Sağdaki de atladı.
Koş. Koş.
Görüyorum. Görüyorum adamı. Şu an burada. Kırdım.
Senin atlama.
Evet sağımdalar. Buradalar.
Ultra One, a squad
Biz sahimle push.
Beni yatırdılar.
mate is down.
Oo!
You are taking effective fire.
Beni yatırdılar.
Yanına gelelim mi?
Yok yok hemen sağ atlayın. Sağ atlarsanız iki kişi var hemen önünüzde.
Ultra One, be advised. A squad of operators is near your location.
Birini at yatırdım.
Ultra One, killing operators will put a Contract.
Bitirdim işini. Ama diğeri bana bakıyor.
Öldürdüm.
Diğeri bana bakıyor. Ama nereden attığını göremiyorum.
Bir tane daha mı var?
Evet, bir tane daha var ama nereden attığını göremedim.
Ahmet mermi varsa alsana çantasından. Ben alayım.
Şu anda onunla uğraşamam.
Abi bende mermi yok. Bende de mermi yok ya.
Abi adamda mermi yok. Mecbur alacağım.
Aldım abi mermisini.
Tamam.
Munition Box'ı da aldım. Abi yukarı taraftalar. Çıktılar artık ama hala bir sniper atıyor. Tamamdır abi.
Abi bana yelek lazım.
Abi hiçbirimizde yok.
Armor mu?
Şu
Hı hı.
Allah burada var.
an onda şey.
Al. Bu çantada var.
Adamda vardır. Adamda var.
Al bu çanta var. İşaretledim Ahmet. Çanta var.
Bence temizledik artık ya.
Yani artık.
Kimse kalmadı yani.
Vay.
Çıktılar zaten.
Bu oyun kaydedilir.
Aa, sis attılar. Bu tarafa. Burada sis atıldı.
Abi artık.
Hunt mı açıldı bize?
Yo. Sis mi atıldı?
Bunlar ne? Evet.
Görüntü var mı abi? Kime sıkıyorsunuz? Konuşsanız.
Abi işaretliyorum işte.
Oyuncu mu var orada?
Abi hiçbir fikrim yok.
Yoksa öylesine mi atıyorsun?
Abi oyuncu mu anlamadım ki.
Ahmet şu yelekleri taksana ya aldın adamı.
Bence abi bak tadında bırakalım.
Tamam abi.
Bir kişi daha var.
Araç var mı?
Görüyorum. Oğlum biriyle çatışıyor mu acaba?
Oo şurada işler var.
Ben yaklaşıyorum ona.
Ne taraf?
<clears throat>
Ahmet sen soldan biz sağdan. Biraz sola doğru açıl. Düz git düz Ahmet.
Ahmet bak nizami harbe uymuyorsun ha.
One, multiple operators have gone MIA in your area.
Ahmet başka bir yere bakıyorsun bak karşıda adam.
Their last known locations are marked on your TAC map.
Bize bakman gerekiyor.
Bunlar şey lan şey. Bunlar şey squad.
Tamam abi ne yapalım yani sonra biri vardı ben.
Bize şey açanlar mı?
Ha.
Şey lan bu.
Evet.
Ha.
Tamam oğlum bunda Advanced UAV falan her şey var.
Oğlum ne bu?
Tamam şey ya. Commander'da işte.
Ultra One, the scavenger is EKIA.
Oğlum bir sürü silah çıktı lan.
Secure any equipment you need. Ultra One, you've secured a tag.
Ne çıktı?
That enemy squad will be tracking you now.
Advanced UAV ile kuru kafa.
Stay sharp.
Gold School.
Oğlum bir sürü silah var burada haberiniz olsun ha. Bir tane daha şundan alayım.
Çok adamın ırzına geçtik bugün.
Hadi gidelim. Hadi atlayın.
Gidiyoruz mu?
Aşağıda kim ateş ediyorlar?
Bana bana.
Ha.
Nereye gidiyoruz?
Gidelim abi. 7 dakika var daha. Bakın squad hunt.
Doymadık. <laughs> Var mı squat'a?
Ne doyacağım oğlum ya.
Çok iyi ya.
Milleti öldürmek için giriyoruz sonuçta. Oo güzel.
Ama çok konuşuyor. Hadi böyle.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Tamamsak gidiyorum. Alacağınız
Araca.
Tamam.
Araca.
silah milah bir şey yoksa işte TAC 56'lar falan filan.
Tamam. Bununla mı gidiyoruz?
Ne biçim silah lan böyle?
Hangisi?
Onu gördüm ben.
Bakayım. Oo, bayağı iyiymiş bu.
Onu ben attım ya, beğenmedim onu.
O benim silahım.
Yo, bu elimdeki.
Benim silahım o. Ha.
Bu seninki mi?
Aha. Değişsin, değişsin diye attım. Yani hani şey olsun diye. Nasıl bu oyundan sonra çıkacağız ya. O yüzden attım.
Aa, tamam.
Güzel sniper'dır aynen.
Hadi gidelim.
Konuşuyor lan bu sniper.
Boş konuşuyorum hadi.
Ha,
Uçmaya hazır mısın? Eyvah.
eyvah. Bu sefer enemy oyuncular açtı bize.
Ne oldu?
Oğlum yakın gözüküyor.
Ee,
Uzaklaştık. Nasıl ya? Ha yok konmuş ya. Konmuş kon. Beyler kayıtları alın.
sen şimdi böyle kayıtlar alın falan diyorsun da
Hı.
daha bu oyun bitmedi biliyorsun değil mi?
Ne yapalım? Çıkışını keseriz kayıtta. <laughs>
Var mı içeride kimse yok.
Montaj. Montaj yaparız, ne yapalım?
<clears throat> Böyle herkes pozisyonunu alsın. Öyle çıkıyor. Aynı yerden çıkıyor.
Vallahi bir ben çıkayım, sırasına çıkalım bari.
Sen bir çık da.
Aynen.
Var mı bir şey?
Serbest. Gelin.
Arkadaşlar şimdi bunlar şu çıkış
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
muhtemel.
Ultra One, attacking those operators put a bounty on your head.
Oğlum ne oluyor ya?
Your location is being tracked by an enemy squad.
Bakın şu çıkış çok uğranacak bak. Buraya görürsünüz.
Tamam. Abi bence bu tarafta kimse kalmadı. <laughs> Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bende Medic üçlü var. Görünmez üçlü var. Hangisini istiyorsunuz?
Vallahi ben de
Ben sen şu görünmez üçlüyü al.
Vallahi bende sessiz ve medik var.
ben de görün benim benimki görünmez.
Ya görünmez mi seninki? Yok ya seninki görünmez değil oğlum.
Attı at bakayım.
Koşandır.
Bakayım.
Bak. Değil.
Ha. Öbürü ne o?
Medic.
O işaret neydi benimki? O.
Bu koştuğun zaman sesi minimuma indiriyor.
Ha.
Medic Red de var. Hangisini istiyorsunuz?
Bu radyasyon burada patlayacak. O zaman ya şuraya gelirler ya şuraya.
Şimdi bak bir beyinsizin yaptığı programa bak şimdi. Bak, şimdi plana bak. Düşünüyor bir de ya, ne yapacağımızı.
Ben mi?
Ultra One, be advised, winds are picking up.
Yok canım.
Move to an extraction point.
Ee,
Kalsa hiçbirine gitmiyorduk zaten. Evet. Advanced UAV var. İstediğiniz zaman açabilirim. İsterseniz açalım şimdi vakit geçmeden.
Çok az kişi için
Kimlerle görelim.
Aç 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 bence ya.
değmez ya.
Yoksa zaten çıkalım çünkü şey yani yetişmez artık.
Emin misiniz? Açmayalım.
Our advanced UAV is online.
Oha!
Oha. Biri yolda, diğerleri de burada.
Hop attı zaten hemen. <laughs> Snipe atıyor Ahmet. Ahmet.
Ultra One, an operator in
Vurulacaksın Ahmet.
Ahmet ayakta uyuyor.
your area needs medical.
Ahmet biraz eğilsene.
Eğilmiyorum oğlum ben ya.
Oğlum bari çömelerek ateş et yani. <laughs> Allah.
Nereye gidelim Ahmet? Hadi gidelim abi o zaman. Şu dağa atlayalım.
Ama
Oradan da devam ederiz. Hadi.
Tabii canım, ne kadar kolay değil mi? Hadi.
<clears throat>
havada yemezsek inşallah.
Zaten bu son takım ve de bu takımın 4 kişi olduğunu...
3 kişiler oğlum.
Evet.
Oğlum 5 kişi görüyorum ben şu anda orada.
Ne diyorum? 4 mü? Tamam onlar takım değiller demek. Onlar çatışıyorlar kendi aralarında.
Kendi aralarında çalışıyorlar.
Vallahi bu işin galibi olur mu bilmiyorum.
Vallahi bak uçak da attılar. Abi sen rahat ol. Sen taktiklere sadık kal. Gerisini hallederiz.
Oha, çok çok geri düştük yalnız, yavaş abi.
Neredeler abi bunlar? Tamam.
Yavaş abi.
Tamam tamam, ben belirli bir yere kadar gidip duracağım.
Zaten imdat istedi bak 300 metre.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
İkisi gitti.
Takımı kestiler.
Onlar loot yaparken indiririz.
Tabii canım.
Kesin.
Hostile UAV in the sector.
Eyvah açtılar.
Şimdi
Burayı görmez ya. Zannetmiyorum.
İnşallah. İnşallah.
Çok açıktayız beyler.
Ama işte yani kaçacak hiçbir yerimiz yok ha. Aracımız olsaydı iyiydi aslında ya.
Aklıma da gelmedi değil yani araç. Evet beyler hadi. Bir gözlem yapalım hızlıca.
Bunlara lootlama gitmişler bunlar kesin. O tarafa bakmak lazım.
Evet. Gördüm bir tanesini galiba. Evet şurada. Otobanın üstünde.
Atladı.
Kaçıyorlar abi. O tarafa doğru gidiyorlar.
Lootlamaya gidiyorlar değil mi?
Muhtemelen. Biz şu binaya çıkarsak bayağı bir...
şurada.
Evet.
Şurada binada adam gördüm.
Evet biri orada.
Şu pencerede.
Doğru gördüm. Kaçıyorlar. Gidelim abi.
Şu pencerede gördüm.
Abi o kom kom.
Ultra One, you have enemy operators incoming.
Yanlış görmemiş de olabilirim. Bilmiyorum.
Prepare for contact.
Kom dostum o kom. Çatışıyorlar hala bu arada. Devam edin abiler. O binaya çıkmamız lazım.
Koş.
<clears throat> Ya bizi kom mu kovalıyor?
Hostile advanced UAV is active.
Evet. Oh bu sefer kesin gözüktük.
Advanced UAV.
Bu sefer kesin gözüktük. Çabuk bir binaya girin.
Abi gözükmüyoruz. Neden anlamıyorsunuz?
Kardeşim.
Çelik yeleğimiz sizin verilmez.
Benim yok ama.
Abi salak herif, sana dedim ki verelim sana da bende var.
Ahmet de yok oğlum. Atıyorlar.
Ya hay Allah'ım yarabbim ya.
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Ya, konular geldi.
Ver bana.
incoming.
Gel buraya. Bırakıyorum Ahmet, al. Teşekkür ederim. Nasıl olduysa.
Araç.
Muhtemelen onlar hemen çabuk hızlı olun.
Sis. Oy, oy, oy. Ahmet şunu vursana, düşeceğim. Düşeceğim, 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 düşeceğim. Gelmeyin.
Kaldır kendini Ahmet.
Self yapacağım, self yapacağım. Var var, fazla fazla var.
Aşağıdakine vur Ahmet.
Ateş edin ama, ateş edin. Ateş edin.
Ultra One, visual. Wind radiation through the area.
Stop.
Advise moving to extraction point.
Hay Allah'ım, şansa bak ya. Ulan şeyin ortasında yaşadım. Çok cephane de yok Ahmet sende. Çelik yelek de kalmadı.
UAV is on station.
Abi kaldır. Kaldır abi, kaldır.
Binanın içine girdim Ahmet, bina.
Kaldır. Kaldır Ahmet, kaldır. Arka tarafta adamlar zaten. Bizi görmüyorlar.
Şurada bir kom var.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs
Geliyor. Geliyor diğerleri de.
Yatırdım.
Aha.
Şurada.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Yatırdım, binanın içinde Ahmet. Ya oğlum bunlar buraya nasıl çıktı ya?
Hangi bina?
Ya benim olduğum bina ya.
Komlar geldi. Gitti.
Ya abi komlar neden bizimle çatışıyor hala ya?
Vallahi sürekli bize şey.
Bana bir harita işaret eder misin haritada binayı?
Burada düşürdüğüm adam.
Oraya gideyim mi?
Gitme. Çünkü onun arkasına geçtiler. Gördüm. Burada vurdum.
Ultra One, a squad mate is down.
Ben vurdum, o da beni vurdu.
You are taking effective fire.
Bak ben atıyorum, vuruyorum. Ölmüyor ve o atıyor, ben tek başına gidiyorum.
Geldim. Biraz yapmasaydın.
Yapacak bir şey yok. Abi şeyler var. Sağlığın oradalar. Ya Allah kahretsin.
Abi radyasyon geldi yalnız.
Ahmet nerede? Yapacak bir şey yok.
Bu çatışmanın galibi çıkmaz. Bence de oradan.
Sıcak temas aldım.
Ahmet.
Nerede? Ahmet gitmişsin sen yani. Sen niye gittin ki?
Sayın buradan iyi bakmalısın. Şeye ineriz ya. Kösücüye ineriz. Panik yapmayın. Ben göremiyorum. Görüntüm yok benim.
Ahmet nerede adam?
Benim olduğum yerde.
Ahmet de görmüyor. Portable at.
Yok.
Atlıyoruz. Değil mi?
Ben Ahmet'e doğru biraz yaklaşacağım.
Ben de gidiyorum abi. Yoksa ölüyoruz ya. Tek tek gidersek ölüyoruz.
Radyasyonla başladı. Arabalar var burada. Ahmet onlar bence koşuyor şu. Gidiyorlar.
Onlar da kaçıyor abi.
Drop attı ya.
Onlar da kaçtı.
Bak bakalım neredeler. Burada işte Ahmet.
Başı. Başı.
Yatırdım.
Attım. Şunu alın.
Tamam, yatırdım adamı.
Ammo. Ahmet aldı onu. Diğeri.
Tamam, harikasın Ahmet.
Snipe. Nereden Ahmet?
Sağ tarafta, sağ tarafta.
Biri daha var.
Sağında Ahmet sağında. Ahmet'in sağındaydı.
Düştüm. Nereye düştüm?
<clears throat> Ya.
Binanın içine düştüm.
Arkamızda da bir şeyler oluyor yine. Beyler sniper sesi duyuyorum.
Gördüm. Otobanın altında. Yok değil. Kim attı lan buraya?
Abi sniper sesi duyuyorum ben.
Ahmet çıkabildi mi yukarı?
Evet beyler. Görüntü.
Abi yok. Göremedim ben.
Abi arkada bir çatışma var. Delirmek üzereyim şu an. Beyler arabaya gitmemiz lazım.
Kom var. Kom var. Kom kom.
Beyler araba araba. Kamyon.
Ara.
Çabuk olun.
Hangisi? Ha. Onu alamıyoruz ki Emre o. Ha diğeri. Ha tamam.
Yürüyün abi yürüyün.
Evet artık yani bu kadar oynadık. Ölmeyelim. Çıkamayız daha. Ahmet geliyor sana. Ahmet. Neredesin?
Yanınızdayım.
Arkanıza bak sniper. Arkanıza sniper.
Atla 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 arabaya. Atla arabaya gidelim artık.
Atladım, yanınızdayım.
Ha. Köşeye mi gidiyoruz?
Tamam, sniper arkadan attı. Evet evet.
Köşe burada.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Yalnız kendimiz çıkışta satın alabiliriz. İstiyorsanız.
Gerek yok.
Ha. Sende bayağı para var. Bu garajdan değil mi burası?
Hı hı. Evet, bir tane Türk'ü vurduk ya. Normal bir yerden. Onun arkadaşı da bir yerlerde sniper attı.
Hmm.